Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber gerçekten hoş, güzel, tatlı bir polinom sorusu çözeceğiz. Polinomdaki özelliklerinizi kontrol ettirecek veya tekrar edecek, hatta sınayabilecek bir soru olduğunu düşünüyorum. Sorumuz 3D yayınlarından. Hemen soru çözümüne geçelim. Px ve Qx birer polinom olmak üzere diyor ki derece Px artı Qx eşittir 1, derece Qx eşittir 2 olarak veriliyor. Qx polinomun baş katsayısı 1. Tamam. Px polinomun tek dereceli terimin katsayısı 3. Tamam. Ve P2 eşittir 0, P eksi 2'yi soruyor. Arkadaşlar önemli olan özellikler aslında şurada. Çizim niye çizmiyor? Heh. Şimdi bize okullarda veya öğretmenlerimiz bize ne anlatıyor? Derece Px artı Qx olduğu zaman mesela bunun da şöyle düşünecek olursak mesela Px x küplü bir polinom olsun ve Qx x kareli bir polinom olsun. O zaman bu derece ifadesinin sonucu ne çıkar? 3 çıkar. Neden? X küp olduğu için. 3. dereceden bir polinom olduğu için 3 alırız. Peki bize böyle bir polinom verilmiş. X kareli. Baş katsayısı 1 dediği için x kareli. Peki ben bununla bu ifade px polinom topladığım zaman nasıl bir elde ederim? Bunu kendiniz bir sorun ve düşünün. O zaman ben şimdi hemen sorunun açıklamasına geçiyorum. Benim elimde şunu biliyorum değil mi? Qx polinom baş katsayısının 1 olduğunu biliyorum. O zaman ben Qx'in x kare artı bunu kafadan sallıyorum. Şu an sorudan bağımsız olarak daha iyi anlayabilmeniz için sallıyorum. Qx artı 5x artı 3 olsun. Sonrasında Px polinomu da şu şekilde yazmak istiyorum. Çünkü eksi x kare artı 3x artı 5 olursa ben bunları toplarsam buradaki ifadeler birbirine götürür. Ne kalır elimde? 8x artı 8 kalır. Ve baktığımız zaman px ile şu px'imiz olsun, hayali px, bu da qx'imiz olsun, hayali qx. Topladığımız zaman bunların dereceleri ne olacak? X üzeri 1 olacak değil mi? Der yazarsak şöyle şekilde 1 geldi. Buradaki şartı sağladım mı? Evet sağladım. Şimdi bu bilinçle hareket ederek sorumuzu çözelim. Bize soruda diyor ki qx polinomun baş katsayısı 1. O zaman ben qx'i şu şekilde yazabilir miyim? Qx diyeceğim. X kare ile başlayacak. Sonrasında ne yazabilirim? Bx artı c diyebilirim. Px polinom tek dereceli terimin katsayısı. Şimdi ben aynı zamanda px yazacak olursam px'i nasıl yazacağım? Mecburi olarak eksi x kare olarak yazacağım. Ve tek dereceli terimin katsayısı diyor. İkinci dereceden bir polinomda tek dereceli terimin katsayısı ne demek? Yani artı 3x diyebilirim. Sabit terimle ilgili bir şey vermiş mi? Hayır vermemiş. O zaman D diyorum. Px ve Qx polinomlarımı elde ettim. Ve P2'nin 0 olduğunu söylemiş bize. P2 0 ise geleceğim. Px yerine 2 yazacağım. 2 yazdığım zaman ne gelir? Eksi 4 artı 6 artı D diyelim. Neye eşit olacak? Şöyle yazarsak daha sağlıklı olur. Neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. O zaman ben D ifadesini ne bulurum? D eşittir Buradan ne geliyor? Artı 2 geliyor. D eksi 2 gelir. D eksi 2'yi buldum. Bize neyi soruyor? P eksi 2'yi soruyor. Benim artık Px polinomumu şu şekilde yazabilirim değil mi? Px eşittir. Ne yazacağım? X kare, pardon, eksi x kare, sonrasında artı 3x eksi 2. Ben burada artık eksi 2 yazarak polinomun cevabını bulabilirim. Eksi 2 yazarsam eksi 4, eksi 6, eksi 2 gelir. Buradan cevabımız eksi 12. Bence güzel bir soruydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Güzelce işaretleyelim. Bu kadardı. Teşekkür ederim.